Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle karekök sıfırın yüz otuz yedinci sayfasındaki kenar ortay tarama testinin çözümlerini yapacağız. Ve zaman kaybetmeden sorularımıza başlayalım. A B C dik e, üçgeninde A D kenar ortaymış. B D x artı bir, D C iki x eksi üç, A B dört ise bizden y'yi istiyor. Burası kenar ortaysa bunlar ne olacak? Birbirine eşit olmuş olacak. O zaman x artı biri iki x eksi üçe eşitleriz. Buradan x'imiz kaç gelmiş olur arkadaşlar? dört gelmiş olur. X yerine dört yazınca burası beş. Kenar ortay olduğu için burası da nedir? beştir. O zaman büyük üçgene baktığımız zaman ne uygularız? Pisagor bağıntısı. Bu tabanın tamamının on olduğuna dikkat edin. onun karesi yüz eşittir. dördün karesi on altı artı y kare deriz. on altıyı karşıya attığımızda y'nin karesi seksen dört. Y ne gelmiş olur? Kök seksen dört. Kök seksen dört de nedir arkadaşlar? E, dört ile yirmi birin çarpımıdır. O zaman dört dışarıya iki olarak çıktı. yirmi bir içeride kaldı. Cevap nedir? B seçeneğidir arkadaşlar. Geldik ikinci e, sorumuza. Bu da kolay bir soru açıkçası arkadaşlar. Şimdi burası x ise burası ağırlık merkezi olduğuna göre yukarısı nedir? iki x'tir. Bu üçgende ne yapacağız? Pisagor bağıntısı yaparak cevabı rahatlıkla ulaşırız. iki x'in karesi dört x kare artı altının karesi otuz altı eşittir. sekizin karesi altmış dört. otuz altıyı karşıya attığımızda dört x karenin kaç eşit olduğunu buluyoruz? yirmi sekize. Her tarafı dörde bölersek x karemiz yedidir. X'imiz de buradan kök yedi olarak ne bulunmuş olur? A seçeneği bulunmuş olur arkadaşlar. Ve geldik kaçıncı sorumuza arkadaşlar? Ee, üçüncü sorumuza bizden oransal bazı şeyler istiyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar ben buraya iki A, buraya da iki A dersem buralar nedir? Kenar ortay olduğuna göre burası A'dır. Burada ne var? Kelebek benzerliği var. Buraya iki B dersem buraya B derim. Şimdi burası ağırlık merkezi. Aşağısı iki B ise yukarısı dört B olması için B'si buradaysa buraya üç B kalır. Bakalım şimdi yazalım oranları. A D'yi kaç olarak bulduk? altı B. Burada üstten yazalım arkadaşlar. altı B bölü E G'nin B olduğunu bulduk. Artı. B F'ye bakacak olursak B F. Buraya K dersek arkadaşlar burası nedir? iki K'dır. K'ya iki K kuralım. Yani B F'miz ne yaptı? üç K bölü G F'mizde ne var? K var. Artı. B C'ye baktığımız zaman kaç var? dört A var.
E F'de ne var? A var. altı artı üç artı dört olarak buluruz. Topladığımız zaman dokuz, dört daha on üç. Cevabımız nedir? E seçeneğidir arkadaşlar. Geldik dördüncü sorumuza. Baktığımız zaman ne vermiş? B C'yi on iki olarak vermiş. Ve G ağırlık merkezi. O zaman bu parça bu parçaya eşit. Bu parça buna eşit. B C'de e, ağırlık merkezi ise bu da nedir? E, kenar ortaydır. on iki ikiye bölersek altıya altı olur. Ne vardı? Muhteşem üçlü diye bir kuralımız vardı arkadaşlar. Dikten kenar ortay gelirse bu parça da bunlara eşittir. Buraya altı deriz. Sonrasında baktığımız zaman K G'yi istiyor bizden. Şimdi burası K E nedir? Az önceki soruda da yaptığımız gibi orta taban. Burası altı ise burası ne olacak? Yarısı üç. Sonra burada benzerlik kurabiliriz arkadaşlar. Bunlar arasında. altıya üç. Baktık altıya üç arkadaşlar. O zaman burası da altı ise K G'de kaçtır? üçtür deriz. Cevap B seçeneğidir arkadaşlar. Geldik bir sonraki sorumuza. Verilenlere göre A D'nin e, uzunluğunu bizden istiyor. Bir kere bunun altı olacağını biliyoruz. Çünkü burası kenar ortay olduğu için altı. Sonra neydi formülümüz arkadaşlar? iki x'in karesi eşittir. iki x kare yani eşittir. dördün karesi kırk dokuz artı on birin karesi yüz yirmi bir eksi. Bu tabanımızda ne var arkadaşlar? on iki. on ikinin karesi yüz kırk dört bölü iki deriz. iki x kare. Ee, burayı topladığımız zaman yüz yetmiş. Burası kaç yapar? yetmiş iki. yüz yetmiş. yüz yetmişten yetmiş iki çıktı. Ne yaptı? doksan sekiz. Her tarafı ikiye bölersek x karemiz kırk dokuz olarak bulunmuş olur. X'imiz de buradan nedir? yedidir ve D seçeneğidir diye söyleriz.